Merhaba arkadaşlar. Ben her sene Ağustos sonunda zamanda yolculuk videoları yaparım. Hem Medium yolculuğumda hem de YouTube yolculuğumda. Geçen sene bu zamanlar neredeydim, bu sene neredeyim? Ee, geçtiğimiz yılın bir senenin değerlendirmesini yaparım. Hatta önceki yıllardaki değerlendirme videolarının linklerini de aşağıya atayım, oradan tıklayabilirsiniz. Nereden geldim, nereye gidiyorum bunu görebilmek istiyorsanız bütün yolculuğum arkadaşlar bu videolardan bakabilirsiniz yani. Ee, ben bu kanalı iki bin on dokuzun sonlarında kurdum. Ee, iki bin yirmi birde bu değerlendirme videosunu ilk yaptığımda iki yüz elli videom ve beş yüz elli abonem varmış iki bin yirmi bir yılında arkadaşlar. iki bin yirmi ikide e, altı yüz altmış videoya ulaşmışım. bin yedi yüz aboneye geçmişim iki bin yirmi ikide. E, iki bin yirmi üçte dokuz yüz otuz videoya ulaşmışım. iki bin yedi yüz aboneye geçmişim. Geçen sene, e, yani dokuz yüz otuz video ve iki bin yedi yüz abonedeymişim arkadaşlar geçen sene. dokuz yüz otuz videom varmış, iki bin yedi yüz abone varmış. Bu sene bin yüz yirmi video olmuş yaklaşık. bin yüz yirmi video ve altı bin sekiz yüz aboneye ulaşmışım. Yani abone sayım neredeyse üç katına çıkmış, e, diyebiliriz. Çok ciddi bir artış diye düşünüyorum. E, a-, abone sayısındaki artış gerçekten iyi ilerlemiş. Son üç senedir, e, ya böyle iki katına çıkmış ya işte üç katına çıkmış falan. Böyle ciddi bir istikrarlı bir artış var. Kanal yavaş da olsa arkadaşlar, e, büyüyor. Kendi içerisinde, dinamikleri içerisinde büyüyor ve ben bunu, e, size cesaret olsun diye de anlatmak istiyorum. Çünkü, e, ben ilk, yani bu işlerin bu kadar zor olduğunu bilseydim bazen diyordum girmezdim bu YouTube yolculuğuna ama öte yandan ben, e, böyle hiçbir zaman bu YouTuber olayım diye bir şeyim de kas, kasarak yapmadım ben bunu. Ben, e, tamamen kendime iyi gelsin, size iyi gelsin, boş zamanlarımda hobi olarak yaptım bunu. E, ve, e, gerçekten uzun vadeli bir maratona çıktığımın da farkındaydım. E, ve kaybedecek hiçbir şeyim yok diye düşündüm. E, ve böyle bazen sabırsız, aceleci olarak hissettiğim oldu. Ay bu kanal niye hiç izlenmiyor, niye hiç büyümüyor, niye hiç para kazanamıyorum falan diye. Ama bu işler arkadaşlar uzun soluklu işler, maraton işleri. Ee, bir de şu var, ben hiçbir zaman böyle profesyonel bir ekipman falan almadım. Doğru düzgün, e, sağlam kameradır, ses sistemidir, bunları da kurmadım. Ne akla hizmetse hala amatörce devam ediyorum yani. Ee, biraz bence şunu ispatlamaya çalışıyorum. Amatörce de olsa böyle YouTuber gibi, e, profesyonel anlamda hepimiz böyle Barış Özcan gibi olmak zorunda değiliz yani. Bütün, e, hikayesiyle, kurgusuyla, medyacı gibi, e, televizyoncu gibi, işte, e, ses cihazlarıyla, ekipmanlarla falan böyle, e, prodüksiyon kalitesini yukarı çıkaracağım falan diye öyle bir, e, İlla öyle bir gereklilik yok arkadaşlar. Ben bunun en canlı ispatıyım diyebilirim. Yani siz de YouTube kanalınızı oturduğunuz yerden benim gibi başlatabilirsiniz. Ee, ben kafama açtı, kafam estiğinde videoyu açıyorum, konuşuyorum size ve hiçbir zaman da böyle çok büyük aman şey yapayım, işte prodüksiyon yapayım, aman hikayem ne söyleyeceğim belli olsun, bir metinden okumuyorum asla yani. E, ve nasıl çekiyorsam o şekilde koyuyorum. Edit meditle de uğraşmıyorum yani. Bu kanalın özelliği e, böyle ekipmana falan hiçbir zaman ben e, önem vermedim. Hatta bu e, birçok şeyde kötü kalite olmasına rağmen beni tolere ettiniz. Teşekkür ederim yani. E, aman işte prodüksiyon kalitem olsun. Aman işte e, YouTuber'lar gibi çok böyle bu konuya önem vereyim demedim yani. E, bir de her şey scripted, yazılmış ve ince ince planlanmış ya diğer YouTube kanallarında, özellikle profesyonel olanlarda. Bu kanal tam tersi, tam amatör anlayışla başladım ve bu çok hoşuma gittiği için bu amatör anlayışla devam ediyorum arkadaşlar. Kafama geldiği gibi. Ee, kanal aman çok hızlı büyüsün de çok para kazansın da hiçbir zaman öyle bir şeyim olmadı zaten. Ee, bazen istiyor tabii insan, hani daha hızlı büyütseydim falan diye ama e, büyük resme baktığımda, soğukkanlı, sakin olarak düşündüğümde ben şunu görüyorum. E, bu kanalın kendi seyri var. Ben aslında bu burada ben, ana başrolde de ben değilim. YouTube kanalımın kendi seyri var. E, ben sadece bir aracıyım burada. E, ve e, yani bu kanal kendi seyrinde iler, ilerlemeye devam edecek yani. E, bir konu bütünlüğü de yok. Gördüyseniz bu kanalı zaten arkadaşlar. E, aklıma ne eserse. Ya burası benim çöplüğüm. Kafamda bir çöplük gibidir zaten. E, kendi çöplüğümü paylaşıyorum aslında. Kafamdaki çöpleri paylaşıyorum. Aralarında güzel şeyler de muhakkak çıkar ama çıkıyor yani. E, dolayısıyla bin yüz yirmi tane video var burada. Dile kolay yani. bin yüz yirmi kere demek ki deney yapmışım, yılmamışım, yıkılmadım, ayaktayım demişim. Her sene de bu videoları, yolculuğumu izleyebilirsiniz. Yani nereden geldim, nereye gidiyorum diye. Her sene kendimi motive ediyorum bir taraftan. Bir taraftan e, geçtiğimiz yılı değerlendiriyorum. Bir taraftan gelecek yıla da mektup gönderiyorum. Şu anda yaptığım şey geçtiğimiz yılı değerlendirme videosu arkadaşlar. Bundan sonra bir video daha yapacağım. iki bin yirmi beş Ağustos sonuna da sesleneceğim ayrıca yani. Bu YouTube'la ilgili. Ee, şimdi bu son arkadaşlar altı ay inanılmaz büyüdü kanal. Ee, yani son bir sene en büyük rekorlarını kırdı kanal kendi içerisinde. Son altı ayda da e, epey ciddi bir izlenme artışı oldu. Özellikle bunda tabii ki Ölümün Sonu serisi ve o seriden dolayı beni takip etmeye başlayan da bir sürü izleyicim var. Hepinize de selamlar olsun. İyi ki geldiniz. E, bu Ölümün Sonu serisi benim de hayatımda hiç olmayan bir şekilde E, bambaşka bir kapılar açtı bana diyebilirim. Bu kitabı bu kadar detaylı radyo tiyatrosu tadında canlandırmayı falan hiç ummuyordum. Nasıl oldu ben de anlamadım yani. O video ama kanalı şahlandırdı. Yani hem e, kanalın daha hızlı büyümesini sağladı. Hem böyle bir bin, e, iki bin abone falan kazandırdı bana neredeyse. E, hem ciddi böyle bir izlenme, görüntülenme sayılarını arttırdı. E, neredeyse beş yüz bin görüntülenmeye ulaştı arkadaşlar bu kanal. Dile kolay. Geçen sene bunun yarısı bile değildi yani. E, otuz beş bin saat izlenmişiz. otuz beş bin saat de inanılmaz büyük bir rakam. Eskiden ben dört bin saati dolduracağım diye göbeğim çatlıyordu. Bir senede dört bin saati nasıl dolduracağım diye senelerce uğraştım arkadaşlar. Bir türlü başarılı olamadım diye de kendi kendime yiyordum. Ama bu sene bütün o badireleri birer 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 atlattık. Ee, e, ve bu sene ilk defa kanal para kazanmaya başladı. Onu da söyleyeyim. Bütün YouTuber'lar çok paylaşmıyor bu yolculukları ya. Ben net rakam da verebilirim yani. Şu ana kadar toplamda arkadaşlar hepsi de son altı ayda hemen hemen bunun. Belki son altı, yedi, sekiz ayda oldu bunların hepsi. üç yüz elli dolar falan kazanmışım yaklaşık toplamda. Ee, bence hiç fena değil. Sıfırdan başlayan bir kanal olarak ve yeni açılmış. Son zaten altı sekiz aydır falan para kazanıyor. sekiz ay oldu herhalde. sekiz aydır falan para kazandığın için e, yavaş yavaş açıldı. Reklama açılalı da altı ay falan oldu galiba. E, ya da yedi ay olmuştu reklama açıl, açıldıktan sonra. Yani üç yüz elli dolar da iyi bir e, rakam diye düşünüyorum. Ye, yolun daha başındayız sonuçta. Amatörce devam ediyorum. E, ve e, ama şunu söyleyeyim, iki bin on dokuzda açmıştım ben bu kanalı. E, karlı hale gelip de para kazanmaya başlaması neredeyse beş sene aldı arkadaşlar. Yani beş, e, yaklaşık dört, dört buçuk sene ben hiçbir sıfır parayla, para kazanmadan bu yolculuğa devam ettim. E, ve e, gocunmadım yani. Aman niye para kazanmıyorum demedim. Bak bu çok önemli bence. Yani bu e, uzun vadeli maraton diye düşünmek lazım arkadaşlar bu işleri. Eğer kanalınız büyümediyse yeterince ya da ay ben nasıl becereceğim bu işleri falan diye gözünüzde yılıyorsa, e, ay dört sene çok uzun zaman falan diye düşünmeyin arkadaşlar. Ben daha dün başladım gibi hissediyorum. Birdenbire geçiyor seneler. Yani hiç anlamadan dört sene beş sene inanın e, uzun bir zaman değil yani. E, düşündüğün zaman o kim bekleyecek dört seneyi? Ben, ben de para kazanmak istiyorum ama e, kim bekleyecek beş seneye falan diye düşünüyor olabilirsiniz. Böyle düşünmeyin arkadaşlar. Göz açıp kapayana geldi geçti beş sene yani bakın. E, ve bir kere para kazanmaya açıldıktan sonra devamı da geliyor. Bir para kazanma musluğunuz oluyor. Bu çok önemli. E, dolayısıyla yılmadan hangi yolculuğa çıkmak istiyorsanız arkadaşlar ben size cesaret de vermiş olayım. Kendi YouTube kanalınızı açın yani. Kaybedecek hiçbir şeyiniz yok. Bakın ben YouTube'la ilgili hiçbir şey bilmeden atladım bu işe.
Hala ben prodüksiyon ne, kalitesi nedir bilmiyorum. Hala yayıncı falan değilim ben hala. Hala e, mikrofon kalitem çok iyi değil. Siz biliyorsunuz zaten. Hala kamera kalitem çok çok iyi değil yani. Hiç böyle bunlara da doğru düzgün yatırım yapmışlığım, kendimi yetiştireyim falan dediğimde doğru düzgün yok yani. Hayır, bu teknik olarak, teknik anlamda diyorum. Prodüksiyon kalitesidir, edittir. Hala bakın ben edit yapmayı öğrenemedim. Edit yapacak şeyim, software'im falan da yok doğru düzgün. Ee, yani edit yapmadan e, böyle prodüksiyon kalitesine aman işte Barış Özcan gibi olmam lazım ki para kazanayım diye düşünmeyin yani. İlla böyle büyük kanallar gibi düşünmeyin. Cüneyt Özdemir gibi para kazanmam lazım. İşte e, yüz binlere ulaşmam lazım. Böyle düşünürseniz arkadaşlar e, zaten başında yılmış oluyorsunuz. Aa, ben yapamam bu işleri. Çok emek istiyor, zaman istiyor. Ben gelemem, kendimi rezil edemem falan diye düşünüp kapatıyorsun kendini. Halbuki e, bakın benim yolum bence güzel bir yol. Yani şöyle düşündüm ben. Ya kaybedeceğim hiçbir şey yok. Ufak başlayayım ben. Ufacık başlayayım. Acelem de yok. Yıllar içerisinde yavaş yavaş su akar yolunu bulur. Bu kanalda yolunu bulacaktır yani. Kaybedeceğim hiçbir şey yok diye düşündüm. Hakikaten de ilk dört sene çok bir şey de olmadı. Ee, ama istikrarlı olarak kanal büyümeye devam ediyor. Bak bu çok önemli. Ee, her geçen günde ben öğrendiğimi, geliştiğimi hissediyorum. Ee, bu kanalın da e, sizlerle daha güzel iletişim kurduğumu da hissediyorum. Bu kanalın da büyüdüğünü hissediyorum. Daha e, büyük kitlelere ulaşmaya başladığımı da hissediyorum. E, dolayısıyla bu kanalın kendi içerisinde bir yolculuğu var. Benim de bir kendi içerisinde bir yolculuğum var. Bu kanalda ben bunu kaplumbağanın yolu diyorum. Yavaş yavaş gitmek lazım. Kaplumbağanın yolu. Kendi seyri içerisinde kaplumbağa gibi yavaş yavaş deneyler yapa yapa ilerleme devam ediyoruz aslında yani. Ee, ve herkesin bir kendine ait bir yoğurt yiyişi var. Siz de arkadaşlar kendi yoğurt yiyişinizi bulun. Yani bu YouTube yolculuğunda başarılı olmanın tek bir formülü yok. Bin tane formülü var. Siz kendinize uyan yöntemi bulmanız lazım. Bana uyan yöntem e, ki bunu da sizinle paylaşıyorum. Kafama estiği zaman ben kamera açarım. İçimden geldiği gibi konuşurum. E, bir metne bağlı kalmam hiçbir zaman. E, bir senaryom ortada bir şeyin böyle advance e, öncelikle hazırlık yapayım falan böyle bir hazırlığım da yoktur. Improvize, doğaçlama giderim. İçimden ne geliyorsa o anda o şekilde konuşurum. E, bu bir konuşma kanalı ekseriyetle. Derslerimi falan koyarım. Kafam işte bir konuya odaklanayım falan diye bir şey asla yok. Benim yöntemim bu çünkü. Ee, en çok izlenen videolarıma da bakın yani. Mesela bilim kurgu da var, yapay zeka da var, finans, para kazanma da var. İşte ne bileyim Medium'da yazı yazma da var. E, psikoloji, depresyon falan konuları da var. E, Derslerimle ilgili şeyler de var. Var da var yani. Her konu e, kafama ne eserse, dediğim gibi burası benim çöplüğüm. E, benim borum etiyor. E, ne istersem onu yapıyorum yani. E, ama işte bu bir finans kanalı olsun. Yok değil, finans kanalı değil. Bu bir Fahri Karakas'ın kanalı yani. Magazin de olabilir içinde. E, şey ne kafama eserse o arkadaşlar. Ve beni bu halimle kabul edip izlediğiniz için de çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Yani bugünlere e, sayenizde biraz da geldim. E, böyle sürekli destekleyen, yorum atan, işte abone olan, maddi destek veren hatta e, hepinize çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız yani. Çok gerçekten bu beraber gittiğimiz bir yol ve sizlerin desteği olmasaydı ben bugünlere gelemezdim. Yani çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. E, dolayısıyla arkadaşlar e, yani baktığım zaman geriye dönüp iyi ki bu işi yapmışım diyorum. E, bu işler gerçekten sabır istiyor. dört sene hiçbir, dediğim gibi, para kazanmayan bir kanaldı. Yeni yeni başladı son altı yedi ayda falan. E, ama çok da iyi başladı. E, ka, e, kanal para kazanmaya reklamı açıldıktan sonra YouTube da size arkadaşlar daha ciddiye almaya başlıyor. YouTube algoritmasıyla da daha bir barışık hale geliyorsunuz. İnsanlar da sizi daha çok bulmaya başlıyor. Dolayısıyla sabretmeniz gerekiyor. Eğer böyle kanalınızda bin aboneye ulaşamadıysanız ya da işte hiç para kazanamadıysanız şu ana kadar e, sabredin arkadaşlar. Bu işler maraton işleri. Kendinize muhakkak bir en az beş sene verin. Bakın ben beş, beş sene aldı benim yani para kazanmaya başlamam neredeyse. Dolayısıyla böyle acele etmeyin, onu diyeceğim. Yani hemen olsun bitsin istiyoruz. Biz öyle olmuyor işte bu işler. Biraz böyle hele benim gibi amatörseniz, amatör kafayla yapıyorsanız bu işi, boş zamanınızda yapıyorsanız e bir üç, beş, yedi sene kendinize zaman verin yani. Yavaş yavaş olacak bu işler. Hemen olsun istiyoruz biz. E hemen olmuyor arkadaşlar. Sabredeceksiniz yani. Ama iyi ki yapmışım diyeceksiniz. Zaten yıllar göz açıp kapayana geçiyor gidiyor yani. İyi ki yapmışım diyeceksiniz. Ve bakın size bir şey daha söyleyeyim. Nonlinear ilerlediği için, exponential ilerlediği için internetten ben hep diyorum ya, ilk önce kuruşlarınızı kazanmanız lazım. İlk kuruşunuzu kazanmak en zoru. İlk bir dolarınızı kazanmak en zoru. Bakın bu kanalda ben ilk bir dolarımı geçen sene ne kazandım. Daha yeni işte bir sene olmadı yani. Ee, ilk defa kanala destek olan e, kişiler sayesinde sağ ol, sağ olun. E, bir sene bile olmadı yani ilk dolarımı kazanmam. Ama şu anda bakın üç yüz elli dolar bariyerini aşmış durumdayız. İkinci üç yüz elli dolarımı kazanmam daha kolay olacak. Ee, bu, yani ilk bir doları kazanmak en zoruydu. Çünkü o ilk bir doları kazanana kadar dört sene göbeğim çatladı. Bakın internet aleminde para kazanmak hakikaten zorlu, uzun bir maraton.
E, ve yıllar alıyor bazen. Ama işte seviyorsanız, sevdiğiniz işi yapıyorsanız asla vazgeçmeyin arkadaşlar. E, gün gelecek, e, gün yüzü <laughs> göreceksiniz yani. Para da kazanacaksınız, e, kitlenizi de bulacaksınız. Sadece zaman istiyor. E, biraz da uğraşmak istiyor. Ben e, dediğim gibi bu işleri çok bilmeme rağmen sıfırdan başlamış, hala amatör ruhla devam eden biri bile e, dört seneden biraz uzun bir zamanda e, kanalını karlı hale getirebiliyorsa e, demek ki siz de hayli hayli yapabilirsiniz yani. Onun için vazgeçmeyin. Eğer böyle e, gö- gözünüzde büyüyorsa, ay yapamayacağım ben bunu, e, bir türlü para kazanamıyorum, vazgeçeyim demeyin. Asla vazgeçmeyin arkadaşlar. Bu işler dediğim gibi maraton işleri. E, kendinizi de başka YouTuber'larla falan asla kıyaslamayın. Kendinizi başkalarıyla asla kıyaslamayın arkadaşlar. Moraliniz bozulur. Yani ben sadece kendimle yarışıyorum. Bakın ben her sene bu videoları kendime yapıyorum. Geçen sene neredeydim, bu sene neredeyim? Bakın geçen seneki Fahri Karakaş'a göre çok daha iyi bir yerdeyim. Şimdi ben gelecek seneki Fahri Karakaş'a da biraz daha seslenmeye başlayacağım. Gelecek sene bu kanal bambaşka bir yerde olacak. Eğer bakın bu e, büyüme hızıyla devam edersek her sene bu şekilde mesela iki katına çıksa abone sayım vesaire. Şu anda altı bin sekiz yüz abonedeyiz diyelim. yedi bine yaklaşmışım. E, gelecek sene belki işte o, o on bini geçeceğim demek ki yani. on bini geçtikten sonra iki sene sonra belki yirmi binlere ulaşacağım. yirmi bine yaklaşacağım. Ee, işte üç sene sonra belki o zaman otuz bine ulaşacağım. Anlatabiliyor muyum? E, dört sene sonra e, bir bakmışsın elli bine ulaşacağım. beş sene sonra. Sonra bir bakmışsın altı seneye falan yüz bine ulaşacağım. Yani bu işler böyle arkadaşlar. beş altı sene içerisinde bu kanal göreceksiniz ki bu büyüme hızında devam ederse, umarım ben de devam edebilirim, yorulmazsam ben de, e, aynı azimle devam edebilirsem, e, birkaç işte beş altı seneye arkadaşlar göreceksiniz. Bakın bunu da geleceğe bir mektup olarak gönderiyorum. E, gelecek senelerdeki videolarda da buna ulaştın mı Fahri? Bana hesap ver. yüz bine çıkacağı günleri göreceksiniz yani bu kanalı. Belki beş sene alır, belki altı sene alır, belki yedi sene alır ama seneler geçip gidiyor zaten. Hiç önemli değil yani. E, iki bin otuza varmadan ben inanıyorum ki bu kanal yüz bine ulaşacak yani. E, ulaşmasa da önemli değil yani. E, hedef, rakamlar, hedefler o kadar bence önemli değil. Önemli olan yolculuk yani. Ben öğreniyor muyum? Öğreniyorum. E, beraber çok güzel şeyler çıkartıyor muyuz ortaya? Çıkartıyoruz. E, beraber öğreniyor muyuz? Birbirimize heyecan e, veriyor muyuz? Birbirimize gaz veriyor muyuz? Birbirimize destek oluyor muyuz? Oluyoruz. E tamam, o zaman korkacak hiçbir şey yok. Yani benim arkadaşlar bu YouTube yolculuğumda hiç korkacağım hiçbir şey yok. İçim çok rahat. Gitgide de daha rahatlıyor. Artık e, ilk başlarda çok sabırsızdım. Ben niye başarısız oluyorum tekrar tekrar? İşte bin kere video ürettim. Gene de başarılı olamadım falan diye düşünüyordum hep. Bakın ilk bin videoda çok bir şey olmadı, evet. Ama Bininci videodan sonra kapılar açıldı. Ee, kanal artık para kazanıyor. Kanal artık kendi kendini döndürecek bir yerden sonra. Ee, ve gelecek sene ben daha çok para kazanmış olacak yani. Umuyorum ki. Ee, aynı şekilde gelecek sene böyle belki on bini zorlayacağım. on bin aboneyi zorlayacağım yani. İşte sonra yirmi bini zorlayacağım. Sonra kırk bini zorlayacağım. elli bini zorlayacağım. yüz bini zorlayacağım. Ve e, belki on sene sonra arkadaşlar bu kanal on sene sonra bambaşka bir yerde olacak. Belki bir milyon abonem olacak yani. Ha, o zaman işte kimse tutamaz beni yani. Bu, böyle düşünmeniz lazım arkadaşlar. Şimdi başlasanız on seneye, zaten on sene dediğin göz açıp kapayana geçiyor bakın. Gerçekten geçiyor. Ömürler geçip gidiyor. Uzun vadeli düşünmemiz lazım bizim. Yani şimdi başlasanız on seneye gül gibi bir kanalınız olacak bakın. Yani kaybedeceğiniz de hiçbir şey yok. Onun için şimdiden başlayın arkadaşlar. Size vereceğim en önemli şey bu. Hedef bu. Ee, gerçekten hemen açın ya. Çok düşünmeyin yani. Biraz cahil cesareti lazım bakın. Atlayın ya, açın kanalınızı. Şimdi açın ya. Kaybedeceğiniz ne var arkadaşlar? Hiçbir şey yok ya. Kaybedeceğiniz hiçbir şey yok. En kötü kimse izlemez. Ben de kimse izlemedi senelerce. Önemli değil ki. Sen bir, bir yerden başla. Ee, eninde sonunda seni buluyor insanlar. Sen onları buluyorsun. Su yoluna girer. Ee, kanalın da kendi büyüme hızı var yani. O su, kendi büyüme hızında büyüyecek kanalın yani. on sene sonra bambaşka bir yerde olacaksın. E, bu inanılmaz güzel bir şey arkadaşlar. Siz de şimdiden bir YouTube kanalınızı bir a, fidan gibi düşünün. Ekin toprağa başlatın. Ba- başlatın YouTube kanalınızı. Hiç korkmayın yani. O fidan büyüyecek, büyüyecek, on sene sonra ağaç olacak arkadaşlar. Bak, bakın bunu da unutmayın. Şimdi hemen size ödev arkadaşlar. Hemen YouTube kanalınızı açın ya. beş dakikalık iş bakın. Çok düşünme yani. Bak, e, bakın aklınıza güzel bir fikir geldiyse, ilham geldiyse, içinizde bir kıvılcım oluştuysa şu anda hemen harekete geçmeniz lazım. beş saniyeniz var arkadaşlar. Ben videoyu kapatıyor, kapatıyorum şimdi. beş saniye içinde harekete geçin. Bakın ödeviniz bu. Yeni YouTube kanalınızı açın arkadaşlar. beş dakikanızı alır. Hemen videoyu kapatıyorum. Ee, kendi YouTube kanalınızı kurun arkadaşlar. beş saniyeniz var bunu yapmak için. Videoyu kapattıktan sonra bana söz verin. beş saniye içinde hemen başlayın. Kafanızdaki bütün engelleri eğer beş saniyeden fazla oyalanırsanız beyniniz size engel olacak. A şimdi değil de yarın yap der. Ya da işte hazır değilsin, dur bakalım biraz daha düşün der. Düşünme arkadaşım, düşünme. beş saniyen var. Hemen aç YouTube kanalını bak. Bana teşekkür edeceksin bak. Hemen aç. Düşünme. Kervan yolda düzülür. Zaten yol boyu öğreneceksin sen neyin nasıl olacağını. Hiç, hocam hiçbir şey bilmiyorum ama. Önemli değil ya. Kamerayı konuşmayı bilmiyor musun? Aç kamerayı. İlk videonu merhaba de. YouTube kanalıma hoş geldiniz de. iki dakikanı alır ya. YouTube kanalını kur ya. beş dakikalık iş ya. Hemen yap arkadaşım bak. beş saniyen var. Hadi hoşça kal.
Yaptınız mı arkadaşlar? Bak beş saniye geçti. Açtınız mı YouTube kanalınızı? Bak kapatamadım videoyu. Neden kapatamadım? Çünkü size hesap sormak için. Bak hemen aç. Ne dedim ben sana? YouTube kanalını aç dedim ben. Değil mi? Niye açmadın arkadaşım? Hemen şimdi aç bak. Videoyu kapatıyorum. Bak sana güvenebilir miyim? Bak videoyu kapatıyorum. Göz, bir gözüm açık sende, gözüm üzerinde bak. Yapacak mısın bunu? YouTube kanalını şimdi hemen beş saniyede açacak mısın arkadaşım? Bak beni dinle. Ne olursun aç. Kapatıyorum bak. Kapatıyorum ama gözüm üzerinde beş saniyede YouTube kanalını aç. beş dakikanı alacak ya. Çok kolay bir şey. Yapın ya şu işi. Lütfen arkadaşlar. Hadi hoşça kalın.